Alo, merhabalar Salih Bey.
Evet.
Salih Kahraman, e, Saray ilçesi Kadıköy Mahalle Muhtarı değil mi?
Evet efendim.
Malum bugün Trump seçildi Amerika'da. E, sizin bu konudaki görüşlerinizi almak istemiştim. Mümkün müdür acaba?
Tabii ki e, bu dünya kamuoyu ve Türkiye'de de genellikle hep Hillary Clinton'ın seçileceğini düşünmüştük. Hatta Avrupalılar da dahil. Bu şaşırttı bizi hakikaten. Vallahi bilmiyorum, Türkiye için hayırlısı olsun diyeceğim. Diyecek bir şeyim yok. Biliyorsun Hillary Clinton'ın e, kocası da e, iki devre başkanlık yaptı. Ve bu e, Obama'nın yanında da Dışişleri Bakanlığı yaptı Hillary Clinton. Yani ondan şey ama bilemiyoruz artık neler getiriyor, neler götürüyor. Amerika'daki seçimleri biliyorsunuz. Onları kendilerine bırakmıyorlar. Yani onların da arkalarında bir şeyler var. Yani bir şablonun, çerçevenin dışına çıkartmıyorlar yani bunları. Dedim diyeceğim bu.
Bu sürpriz vurgunuz çok önemli. Zira evet bir e, Hillary Clinton başkan seçildiği takdirde aşağı yukarı politikaları hakkında, olası icraatları ve ekibi hakkında bir fikrimiz vardı. Fakat Trump'ın seçilmesiyle beraber biz de dediğiniz gibi yine aynı şekilde dünya ile beraber ve Amerika ile beraber biraz hazırlıksız yakalandık. E, Peki bir öngörü olarak bunun e, nasıl gelişmeleri takip edeceğini düşünüyorsunuz?
Vallahi bir şey diyemeyeceğim. Fakat onun e, söylediği sözlere göre o adamın e, bilmiyorum hani e, Putin'le, yani Sovyetler ile Rusya'yla iyi geçinme gibi bir öngörüye sahibim kendim, en azından öyle düşünüyorum. Öyle de söylemişti zaten. Sonuç itibariyle e, bizi e, en ilgilendiren en önemli şey Orta Doğu. Bizim güneyimizde Suriye ve Irak.
Peki Salih Bey, e, bir Kadıköylü olarak e, Saray ilçesinde Tekirdağ ilindeki bir Kadıköylü olarak e, ve aynı zamanda bizim de bir İstanbul'da Kadıköy'de olduğumuzu düşünerek sizce bizleri, köylerimizi nasıl etkiler? Olumlu yahut olumsuz yönde bir öngörünüz var mıdır?
Vallahi bekleyeceğiz, göreceğiz. Ee, tabii ki e, benim gibi iyi kötü kamuoyunu takip eden arkadaşlar da öyle bir <laughs> hüsrana uğradık gibi.
Evet, bu sürpriz duygusu aynı zamanda doların bugün mesela düşüşüne yol açtı.
Evet, evet.
Ee, ümit ederiz en azından bu doların düşüşü gibi e, yahut hızının frenlenmesi gibi e, ekonomik e, gerekçeler, ekonomik şekillenmeler başta olmak üzere politik arenada da uluslararası ilişkilerde de e, Türkiye'nin e, ve Kadıköy'lerimizin e, hayrına olur temennisini o zaman karşılıklı dile getirebiliriz sanırım.
Ee, bu ne, şimdi üç yirmi gibi gözüküyor. üç on sekiz küsurdu zaten bugün dolar. Ee, üç yirmi gibi gözüküyor yani. Oraya tırmanacak.
E,
Yani temennimiz öyle olacak.
peki çok teşekkür ederim görüş ve fikirlerinizi belirttiğiniz için.
Ben, ben, ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. İlk defa bir <laughs> radyo bağlantısı gerçekleşmiş oldu.
Yok, rica ederim efendim. Ee, keşke imkanımız olsa biz de e, yayına başladığımız günden itibaren muhtarlarımız başta olmak üzere en yerelden, en e, taşradan ve Anadolu'dan hareketle gündem dışında kalan yahut sesini duyuramayan kimselerin sesini duyurmaya gayret ediyoruz. Buna vesile olabildiysek e, ne mutlu bizler için de.
Ya, affedersin, bir şey daha soracağım. Ben hangi radyoydu? Ben e, onu arada unuttum herhalde.
Radyo Modyan efendim.
Modyem. Tamam, çok teşekkür ederim. Evet.
Ben de teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Kaç kaçta kaç
Akşam dokuzdan itibaren canlı yayında olacağız efendim.
e, şey kaç e, metrelerde çıkıyor? doksan, yüz,
İnternetten dinleyebilirsiniz.
ya yalnız internetten.
Evet, evet şu an için internetten dinleyebiliyorsunuz. Yakın zamanda akıllı telefonlardan da kullanıma girecek. Fakat şu an için radyo modyan nokta com tıkladığınız takdirde bizi dinleyebilirsiniz. Akşam dokuzdan sonrasında da e, kendi sesinizi dinleme imkanınız radyodan ilk defa olarak olacak. Bu da bizi ayrıca mutlu ediyor.
Vallahi ben, beni de mutlu eder. Ben de dinleyeceğim inşallah bu akşam saat dokuzdan sonra.
Peki efendim, yeni haftalarda yeni gündemlerle fikrinizi belirtmek istediğinizde her zaman için programımıza konuk olabileceğinizi, telefonla bağlanabileceğinizi de size o zaman kıvançla hatırlatırım.
Çok teşekkür ederim.